Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. Milyonerler Festivali'nin bu akşamki çekilişinde beş artı bir bilenler ekstra on milyon T L'nin sahibi olacak. beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen de çıkmazsa dört bilenler ekstra on milyon T L'nin sahibi olacak. Ve çekilişimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarda da gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Notere İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için doksan adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen altı şanslı numaradan beşini doğru bilir. Bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. altı, beş, dört, üç, iki ve bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasında doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz.
Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız üç yüz seksen üç milyon yedi yüz seksen yedi bin yüz kırk T L. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, ilk makinemiz doksan adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara seksen beş ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara on dört ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği üçüncü şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara yirmi yedi oldu ve şimdi de dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara yirmi üç oldu ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği beşinci şanslı numara var. Beşinci şanslı numara yirmi dört ve şimdi de altıncı şanslı numarayı bekliyoruz.
Altıncı şanslı numara kırk dokuz ve evet ilk makinemiz Joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Daha önce de belirtmiştim. İlk çekilen altı şanslı numaradan beşini doğru bilir. Bir de Joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra on milyon T L daha sahibi olacaksınız. Bakalım Joker numara ne olacak? Joker numara yirmi iki. Evet, acaba ekstra on milyon kimin ya da kimlerin olduğu unutmayın. Joker topu bilemediyseniz bile beş artı bir bilen çıkmadığı durumda beş bilen, beş bilen de çıkmazsa dört bilen ekstra on milyon liranın sahibi olacak. Evet, ilk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz gerçekleştirecek. Ekranlarda gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Tüm Türkiye'ye tekrar bol şans diliyoruz. Evet, ikinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numara elli dokuz. Evet, iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. on dört, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi, kırk dokuz, seksen beş, Joker numara yirmi iki ve Süperstar numara elli dokuz. Çekiliş heyetimiz ekranlarda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Ve çekilişimizin de sonuna geliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Acaba kimler milyoner oldu? Çekiliş sonuçlarını milli piyango online nokta com adresinden takip edebilirsiniz. Çılgın Sayısal Loto Milyonerler Festivali ile on iki Kasım üç Aralık tarihleri arasında çekilişlerde Garanti Ekstra toplam yüz milyon T L kazandırıyor. Sizler de şansınızı denemeyi unutmayın. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto, Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.